Gel. Gel.
Cengiz. Bekletme çocuğun elleri dondu hadi.
Evet tatlım, hadi gel. Çok güzel yağıyor tatlım, gördüm. <laughs> Hadi üşüme. Küçük babaanne de burada gidemedi, kaldı burada.
Kaldım karda kaldım. Başınızda kaldım gelin hanımlar.
Evet.
Yerler var ya vızır vızır. Şu arabanın geçtiği yerler çok kötü.
Evet, aman. <laughs>
Hadi gel bak, dedeye kar atalım mı biraz?
Hadi.
Sen atmak ister misin? Ellemiyor ki.
Ellemiyor mu? Elleri üşür.
El üşür üşür üşüdü üşüdü al da gel.
Attım babaanneye, küçük babaanneye attım.
Al.
Bak attım, gördün mü?
Oy. <laughs>
Gel oğlum gel üşüdü.
Hadi gel. Elim üşüdü bak ama. Çok soğuk. Gidelim hadi, sonra yine camdan bakarız, tamam? Hadi gel.
Bay bay oğlum. Deniz. Hadi görüşürüz.